Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Sevilay'ın kaktüslerini sizlere göstermek istiyorum. Artık bu evde son günleri, hem de hatırası kalsın. Böyle bir çekim yapalım istedim. Taşınacaklar hayırlısıyla. Ama şu güzellikleri hala böyle almaktan vazgeçmiyor, öyle diyeyim. Sizlere de göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir bence kaktüs koleksiyonu diyebilirim arkadaşlar. Yani hepsi çok güzel. Hepsi uyum içinde görüyorsunuz. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın burada Neon Breakers var. Bunları hep yeni diktik biraz önce. Hepsini ayarladık. Görüyorsunuz. Bunlar da hep yeni. Çok güzel türler. Şöyle sizlere göstereyim. Tabii ki isimlerini bilmiyorum ama sizler nasıl türler olduğunu anlıyorsunuzdur. Şöyle yaklaşalım. Buraya süperbum var. Birçok kaktüsü var arkadaşlar. Taşınacağı için biraz böyle haliyle her yerde topraklar falan olabilir. Kusurumuza bakmayın. Ama hala görüyorsunuz ki böyle muntazam şekilde dizili hepsi. Çok güzeller maşallah demeyi ihmal etmeyelim lütfen. Ben hepsine bakarak maşallah diliyorum hep. Şuralarındaki görüyorsunuz kocaman bir anaç, yani kocaman. Bunlar fıçı kaktüs değil arkadaşlar. Fıçı kaktüsleri de var. Bakın mesela. Bunlardan değil. Çok güzel. Kaynana topuzu herhalde ama en büyük boyları. Pembe çiçekler açmış hep. Bakın hala da tomurcukta maşallah çok güzel. Böyle bazıları çiçeklerini açmıştı, bana da gösterdi bakın. Ne kadar güzel bu türün çiçeği. Şöyle sizlere göstereyim. Opuntia Santarita falan onlardan da herhalde. Şöyle görün arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzeller hepsi. Şu renkliler burada. Bu da çok güzel büyümüş. Yani kaktüsleri çok çok seviyor. Görüyorsunuz hepsi çok güzel form almış. Şöyle sizler için yakından göstereyim. Kaktüslerini şöyle biraz fazla detaylıca gösteremeyeceğim. Dediğim gibi taşınma hazırlıklarında olduğu için biraz yerlerde topraklar oldu haliyle arkadaşlar. Bakın bunlar da beyazmış. Hepsi geçmiş ama hala tomurcuklar var. Beyaz açmış. Şöyle. Bakın bunlar da aslında ikisi de farklı.
Evet. Görüyorsunuz hepsi çok güzeller. Şunun da çiçeği. Netleyebildik mi? Çok güzel. Çok hepsi böyle yani. Aa, burada da çiçek tomurcuğu var. Şurada da bakın gelmiş. Şöyle pek netleyemiyor galiba ama çok güzeller arkadaşlar hepsi. Görüyorsunuz hepsini böyle kare saksılarda bir arada böyle düzenlemiş. Şöyle sizler için göstereyim. Hem de ona da burada böyle hatırası kalır. Artık hayırlısıyla yeni evine taşındığında bakalım neresi olacak. Burada da çiçek tomurcukları gelmiş hep. Yani ben birçoğunu ilk defa böyle görüyorum arkadaşlar. Hepsi gerçekten çok güzel. Böyle hepsini bir arada görünce benim de çok hoşuma gidiyor. Gitmiyor değil yani. Ama ben kaktüslere pek yani ilgim yok. Ama seviyorum. Şu fıçı kaktüsler de burada kocaman. Burada böyle kristatlar var. Bakın şunlar da çok güzel özellikle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın çok güzel duruyor bu. Desenini görüyorsunuz. Bu şekildeler. Şimdi sizlere şöyle bakın burada buraya böyle sukulent aranjmanları yapmıştı. Bakın onlar da çok güzel büyümüş. Tabii kuşlar yine her zamanki gibi rahat bırakmıyor ama her defasında korumaya çalışıyor. Bakın burada o paraguanselerin yavruları gövdesinden. Bunları göstermiştik. Şu kristat da çok güzel bakın. Görüyor musunuz Allah'ım? Maşallah maşallah diyelim hep. Burada da böyle aslında yeni yaptığı aranjmanlar var. Hepsine böyle inşallah sağlıkla büyüsünler yerlerinde tutunup da böyle ufak tefek kayıplar yaşıyor tabii ki haliyle arkadaşlar. Hepimiz yaşayabiliyoruz. Şurada aşkın gözyaşı var. Bu hani dev boyutta büyüyen var ya, ondan. Bakar mısınız ne güzel büyümüş. Şuralarda hep düşen yapraklardan büyüyenler. Böyle bu şekilde güzeller. Bunlar da hep kuşlar ziyan yani zarar vermişler. Bayağı bir. Hep yerlerinden çıkartıp duruyorlarmış. Ve böyle yapraklarını kopartıyor. Böyle çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Sizler de görün isterim. İçeride de böyle sukulentler, kaktüsler var. Biraz böyle göstermeye çalışacağım sizlere de.
Güneşten pek görünmüyor ama böyle bir köşesi de vardı. Daha önceden izleyen arkadaşlarım belki hatırlayacaktır. Bakın bakın Allah'ım, çiçekler gelmiş. Her gün çiçek açıyor diyor maşallah. Yani kaktüslerde sürekli bir çiçek açma ne kadar güzel duruyordur. Tabii susuz bırakıyor çünkü su verdiğinde problem yaşayabiliyor. Hepimiz gibi. O da böyle dikkat etmeye çalışıyor. Şey çok güzel. Kalonçe türüydü herhalde. Evet. Verigatalı. Çok güzel olmuş. Böyle türler arkadaşlar. Şu ciğerin güzelliğine. Kışın tabii ki kıpkırmızı oluyor. Hem yavrusunu büyütmüş hem de kendisi de. Görmeyeli böyle bayağı büyümüş. Burada da aynium var. Görüyorsunuz uykuda. Daha henüz rozetleri tam açılmadı. Burada da aşkın gözyaşı, mavi aşkın gözyaşı ve pembe aşkın gözyaşı. Ne kadar güzel, böyle konumunu güzel bulursa ve güneşe yeterince doyum sağlarsa böyle güzel oluyor arkadaşlar. Burada da sardunyalar var. Sakız sardunya. Şu sakız sardunyayı göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Yani verigatalı olmuş, böyle alacalı olmuşlar. Ve bir kökte iki farklı renk arkadaşlar. Bakın bu biraz daha fuşya. Bu da daha böyle pembe ya da fuşya, bilmiyorum. Yani iki tonda farklı yani. Bir kökte. Çok güzel olmuş. Ben de görünce şaşırdım. Bu da ceylan gözüydü. Tabii onlar dinlenmede. Ama bakın hala çiçekteler yani. Maşallah. Şimdi biraz size içeriden göstereyim. Burası da böyle arkadaşlar. Sukulentlerini şimdi içeri bölüme geçtim. Dediğim gibi bayağı bir susuzluklar var arkadaşlar. Hani problem yaşıyor. Burada bir cam olduğu için bunlar böyle pek esinti alamıyor ama gayet güzeller. Sadece susuzluk var bazılarında ama hiç sorun değil. Sonbaharın gelmesiyle hepsi böyle çok güzel olacaklardır. Bu Colorata zannediyorum. Lilacina. Bunlar Şavina, Pupsuporm, Debi, Madiba görüyorsunuz. Çok güzel türler var. Şunun yavruları da çok güzel. Hepsi çok güzel. Bunda küllenme yaşamıştı. En son buradan bayağı oldu çekim yapalı. O zaman da söylemiştim. Küllenme yaşamıştı ve rozeti kesip görüyorsunuz maşallah bol bol bebekler geldi. Yani kurtarmış oldu. Burada da böyle bir tür var. Kalonşe. Burada da suyon. Bu da köklenme aşamasında arkadaşlar. Tutunma aşamasında. Bu da çok güzel duruyor gerçekten. Şunun güzelliğini.
Burada da melo kaktüsleri var. Bakın bunlar da meyvesi. Bakın buradan da çıkartıyor. Şöyle dokunayım bakayım. Güzel yani. Çok güzel hepsi maşallah. Burada da Rainbow. Rusbi. Rusbi miydi bu? Ay, unuttum şimdi. Ya Rusbi ya da başka bir şeydi arkadaşlar. Şu Echeveria da çok güzel büyümüş bakın. Çok güzel. Kocaman maşallah. Burada da böyle bir tür var. Bayağı güzel aslında böyle hani koleksiyonluk türler yani. Şurayı size göstermek istiyorum buz çiçeğinin rengini arkadaşlar. Çok güzel bir renk kalmış. Bir de pembe, toz pembe açıyor çiçeği. Gördüğünüz gibi. Hepsi böyle güzel, keyifle büyütüyor. Çok seviyor. O her türden seviyor, ben söylemiştim. Ama kaktüsleri daha çok seviyorum diyor tabii ki. Şöyle trompet. Bunlar da burada. Böyle. Şu tarafa geçeyim, öyle göstereyim istedim. Tabii boy uzatanlar oluyor ama güneşe koyduğunda da yanma oluyor arkadaşlar. O yüzden bakın bunların aslında birçoğu Purple Delight, Purple Pearl, Red Ruby vardı, Perle vardı. Hani bu türlerden aslında ama kışın renklerini anlayacağız tabii ki. Ama şu anlık hepsi gayet gördüğünüz gibi güzeller. Rosy Crow. Bu da çok güzel olmuş. Çok güzel büyümüş maşallah. Şu orta göbeğini görüyorsunuz. Burada da leş kaktüsü. Bir de böyle kaktüsü var. Çok güzel. Tabii burada bir de böyle bir masa var. Burada da süt ağacı var. Bakın çok güzel olmuşlar maşallah. Burada bir tane yavrusu. Yavrular da vermiş. Çok güzel. Hepsi. Bu da mor telgraf. Güzeller yani maşallah arkadaşlar. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Bakın bu da Siadolbi'nin verigatalı olanı. Bu şekilde. Hayırlısıyla yeni evine taşındığında da böyle güzelce, gönlünce büyütebileceği bir alan olur inşallah. Bu şekilde dileklerde bulunayım ben de buradan. Böyle arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.